Günaydın. Şu an uyandım. Görebileceğiniz üzere. Bugün biraz işlerim var. Video editlemem lazım. Benimle gelin istiyorum. Bugün biraz verimli bir gün olacak benim için. Verimli bir gün haline getirmeye çalışacağım. Normalde uyandığımdan geç uyandım. Çünkü yorgunken uyumak da verimli. Vücudunuzun ihtiyacı olan şeyleri vermek de verimlilik.
Sonunda yakaladım ben burayı. <laughs> Hep şey oluyordu.
İyi uğraşın.
Oh sıcak.
Bak yine yamulmuş. Maske mi?
Evet. Maskede mi bir sorun var acaba?
Kafam yamuk. Hayır, her maske böyle oluyor.
Onların da işine yaramaz ki. O, o kadar boş ver. Salla. <laughs>
Yani bu kadar insan bu.
Koyun. Koyun deniyor.
Sürü psikolojisi olmasın?
Koyun da deniyor.
Hayır.
Deniyor.
Okulda maske takmak yasak.
Bilmiyorum artık. Söyleyecektim de söylemiyorum. Şimdi oy, İTÜ'ye geldim. Ee, video editleyeceğim ben burada. Pazar derse girecek. Ben de kantinde oturacağım, videolarımı. Önce bilgisayarıma atacağım. Biraz işim var. Onları bitireceğim. Evet, çıkarttım hemen.
Olduğunu videoda. Videoya söyledin mi videoya?
Ben bizim okulun ekmeğini <laughs> yiyorum.
Boşuna mı kazandım ben burayı?
Bu yüzde yoksa bize kadar bile.
Tersten yürüyorsun iki saattir.
Çünkü yaprakları çekiyorum.
Ben çünkü iki tane
Kahvaltı demek.
Sonunda verebilirler ki.
Kahvemi de döktüm. Tabii ki döktüm yani kahvemi. Sinirim bozuldu. Çok üzülüyorum böyle şeyler yapınca. Neyse, bir damla kalmıştı onu iç. Bir de ortalık. İlk kez geliyorum.
Fark etmez, hep her ikisini kullanabilirsin. Şu, şu ikisinin toplamı bundan küçük olur.
Ama geniş açı burası.
Aa, bu ikisinin toplamı da bundan küçük olacak lan, dur bakayım. sekiz artı x küçük dört olacak. Tamam. sekiz artı x.
Şu an daha teknik oldu.
Hadi. Oha, çok parlıyor.
Duvarın kenarında solucan var ha.
Ay, kafama düştü.
Ayak bileğimi de sivrisinek ısırdı dersin bak.
Derste.
Ha bak.
Benim hiç utanmam kalmadı.
Her yer.
Her yerde çekiyorum.
Ben de mi geliyorum?
Bu şey
Kredi kartı istedim, vermedi şerefsiz.
Nasıl şey çıkarmadılar mı?
Kapat sesi.
kıyafetlerimizi gösterelim. Ayakkabımı da göster. Şey, ben kapat. Herkese merhaba arkadaşlar. Burası İstanbul Teknik Üniversitesi.
Baby, I just wanna be with you. Can I get an answer?
Evet.
I know you're feeling me, reciprocate my energy. I know you're into me, so just let it be. I know you're feeling me, reciprocate my energy. I know you're into me, so just let it be.
Seni İstanbul'da çekiyorum.
Into me, into me, no, I cannot get rid of you. Let me take you out, mark the spot on the calendar. Lavender silk sheets we can hide underneath. Hiding my feelings has never worked out for me. Make your mind up, do you mind? Make your mind up, don't be shy. Make your mind up, do you mind?
Merhaba. E, bu videoyu çekerken bir amacım vardı. O yüzden şimdi editlerken videoyu bitirmek istedim. Sizinle konuşarak bitirmek istedim daha doğrusu. E, ben bu videoyu çekerken ilk başta dedim ki aa, verimli bir gün vlogu çekeyim. İşte motive etmek için sizleri. Ondan sonra da düşündüm. Verimlilik ne demek? Verimlilik bir şeyin faydalı olması mı demek? Ben mi bir şeye faydalı olduğumda verimli oluyorum? Çünkü hep verimliliği şeyle karıştırıyoruz. İşte full bütün gün ders çalıştım. Bütün işlerimi bitirdim. dört video editledim. beş video çektim. Her neyse. Her ne şekilde adlandırıyorsak. Sporumu yaptım. Başka bir şey yaptım. Bunlar tabii ki verimliliğe girer. Bunlar tabii ki de bizi besleyen, bizi ileriye taşıyan şeyler. Ama verimlilik sadece bu mu demek? Mesela o gün ben uzun zamandır yoga pratiğimi yapmıyorsam ve bir işimi yoga pratiğimi yapmak için erteliyorsam bence bu da verimlilik. Yani eğer ben mesela okulla ilgili bir şeyi yoga pratiğimi o gün yapmak uzun zamandır yapmıyorsam bana faydalı gelecekse o gün yoga pratiğimi yaparsam bu benim için çok verimli bir şey değil mi? Veya videoda da söylüyordum başında. O gün ben şu an video editlerken konuşmuşum o gün diye söylüyorum. O gün fazla uyudum normalden. Uyanmak istediğimden daha geç uyandım. Ve sonrasında yani ilk başta kendime kızacak gibi oldum. Hani verimli gün vlogu çekecektim. Hava karanlıkken uyanmalıydım. Hayır. Dedim ki verimli bir şey bu. Uykumu aldım. Bu benim için verimli bir şey değil mi? Veya bir gün çok fazla ım, iş yapmak istemiyorum mesela. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. O zaman oturuyorum, sadece journal yapıyorum. YouTube izliyorum. YouTube izlemek bana çok iyi geliyor o gün. Beni aşırı motive ediyor. Çok iyi hissettiriyor. O an onu yapmak istiyorum. Biliyorum yapmak istediğim şeyi. Benim için verimli olan şey bu değil mi? Onu düşündüm. Yani verimlilik aslında full e, böyle çalışıyor olmak ve iş bitiricilik değil. Verimlilik faydalı, size faydalı gelecek şeyi yapmak o an bence. Bunu düşündüm ve bu videonun size bu yönden ilham olmasını istiyorum. Bu videonun size kendi ihtiyaçlarınıza göre verimli olmayı hatırlatmasını istiyorum. Umarım bu videoyu böyle düşünerek izlersiniz ve kendinizi eksik ve yetersiz hissetmek yerine gerçekten ihtiyaçlarınızı karşılamak amacıyla hareket ederek verimli hissedersiniz. Çünkü
Zaten verimli olma isteğiniz kendinizi besleme ihtiyacınızdan kaynaklanıyor. O yüzden kendinizi beslediğiniz, istediğiniz şeyi yaptığınız sürece o kadar verimli, o kadar yeterlisiniz ki size söz veriyorum, yemin ediyorum, ne diyebilirim bilmiyorum ama istediğiniz şeyi o an canınız sadece uzanmak, podcast dinlemek istiyor. Sadece yoga yapmak istiyor, ödev yapmak istemiyor. Canınızın istediği şeyi yapmak sizi o kadar verimli hissettirecek ki. Belki bir işi kaçırdığınızı düşüneceksiniz. Belki bir şeyde geri kaldığınızı düşüneceksiniz. Ama aslında sizin ruhunuzu besleyen şey o an yapmak istediğiniz şey olacak. Tabii ki bazen son dakikaya bıraktığımız şeyler oluyor. O an onu yapmak zorunda oluyoruz. Bazen seçeneğimiz olmuyor ama ben seçeneğimiz olduğu zamanlarda üstümüze gitmemekten bahsediyorum. Eğer seçeneğiniz varsa ve bazen kendinizi seçmeniz gerekiyorsa küçük, sizin için belki büyük gözükmeyen, önemli hissettirmeyen ama yap-, yapınca gerçekten sizi iyi hissettirecek bir şey varsa lütfen bu videodan sonra bunu bir fark edin, bunu bir dikkat edin ve onu yapmaya çalışın. Benim için bu tercihi yapın kendiniz için. Kendi istediğiniz şeyi o an yapın. Yapmanız gerekenden çok. Bence bu çok verimli bir şey. Ve bunu yaptığınızda bence kendinizle aşırı gurur duymalısınız ve çok verimli hissetmelisiniz. Bence verimlilik bu demek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutluyum gerçekten. Bu videoyu sevdim. Ben de o gün İTÜ'ye gittim. Gündüz çalışabilmek için edit yapacaktım. Telefondaki görüntüleri bilgisayarıma falan atmam gerekiyordu. Bayağı zaman alıyor. O gün biraz yaptım. Sonra bıraktım ve kahve falan içtim işte. Okulda takıldık birazcık. Tamamen işimi yapmadım ama kendi istediğim şeyi tercih ettim. Kahve içip podcast dinledim. Ve bu bana çok verimli hissettirdi. Çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım severek izlemişsinizdir. Size ilham olmuştur. Bir yerde iyi gelmiştir ve bir yerde kendinizi seçmenizi sağlar umarım. Eğer video tarzımı beğendiyseniz, beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumları çok seviyorum. Videoma yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Buraya görüyorsanız en ufacık bir yorum bile beni çok mutlu ediyor. Video ile ilgili düşünceniz olabilir, verimlilikle ilgili düşünceniz olabilir, bir sorunuz olabilir, bir eleştiriniz olabilir. Hepsini açığım. Yeter ki bir yorum yapın çünkü beni gerçekten çok mutlu ediyor. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğen-, beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.